Özvatan T V, Özvatan Kireçyeri mevkiinde şu anda elma hasat zamanı. Gördüğünüz gibi elma ağacına çıkmış Gani Atay. Tek tek elinde bir değnek ucunda bir pet ağzıyla tek tek elmaları toplamaya çalışıyor. Ben de o oradan aşağı doğru atıyor ve ben tek tek tutup yerlerine koyuyorum. İşte Özvatan Amasya meyveleri, Stargil meyveleri karışık. Gördüğünüz gibi burada yaklaşık beş, altı, yedi, sekiz kişi elma topladı. Aşağı bölgeye doğru indiler. Burası Salih Göktaş'a ait bir elmalık. Biz geldik, hem burada yardım ediyoruz, elma toplamada yardım ediyoruz. Hem de çekimimizi gerçekleştiriyoruz buradan, kireç yerinden. Sonbaharın gelmesiyle birlikte elmalar kırağısını aldı. Yapraklar dökülmeye başladı. Özvatan artık e, elmaları toplamaya başladı. Biz de bu çekimi buradan gerçekleştirdik. Bir başka bölgede görüşmek üzere. Özvatan bir başka bölgede görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.